Arkadaşlar merhabalar. E, bugünkü dersimizde beşinci ünitemizden kalan iki üç tane konumuz var. E, birkaç önemli devlet var. Ben bu devletleri e, işlemeden geçmek istemedim. O yüzden birkaç bu devleti göreceğiz. Öncelikle Beni Ahmer, yani diğer adıyla Gırnata Devleti ile başlayacağız. E, bu devlet bin iki yüz otuz iki bin dört yüz doksan iki yıllarında e, varlığını sürdürmüş bir devlet. E, baktığımızda bunlar Endülüs e, Emevilerinin yıkılmasından sonra İspanya'da ortaya çıkıyorlar. Yani Endülüs Emevileri yıkıldıktan sonra İspanya bölgesinde yine kuruluyorlar. E, kurucusu Muhammed bin Ahmer. E, başkentleri Gırnata ve Gırnata'da bilim, sanat ve kültürde çok iyi bir seviyede o dönemde. E, bin dört yüz doksan iki yılında Aragon Kralı Ferdinand ve Kastilya Kraliçesi Isabella evleniyorlar ve evlendikten sonra hayatlarını birleştirdiklerinin haricinde ülkeleri de birleştirme kararı alıyorlar. Ve ülkelerini de birleştirmesiyle iki taraf güç birliği yapmış oluyor. Ve İspanya'da yaşayan Müslümanlara karşı bir güç birliği oluşturuyorlar. İspanyollarla Müslümanlara kötü muamele yapılmayacağına dair anlaşma yapıyor kurucusu Muhammed bin Ahmer, Beni Ahmer hükümdarı. Ve bu anlaşma karşılığında teslim oluyor. Yani ülkeyi, e, devleti bırakıyor. Ancak İspanyollar tabii ki sözlerini tutmuyorlar ve o bölgede yaşayan Müslüman ve Yahudilere katliam yapıyorlar. Aynı zamanda onları din değiştirmeye zorluyorlar. E, o dönemde hangi din var tabii ki? Hristiyanlık var. Hristiyanlığa zorluyorlar Müslüman ve Yahudilere. E, bu durum dolayısıyla tabii ki o bölgede yaşayan insanlar yer değiştirmek zorunda kalacaklar. Bu sebeple de dönemin e, hükümdarı olan Osmanlı'da ikinci Beyazıt'a e, talepte bulunuyorlar ve ikinci Beyazıt da onların e, yardım isteğine karşılık e, Osmanlı'ya gelmelerini kabul ediyor. Orada yaşayan Müslüman ve Yahudiler bu vesileyle Osmanlı Devleti'ne geliyorlar. Evet, diğer konumuz Abbasi Devleti ve Türkler olacak. Ee, burada Abbasi Devleti ve Türklerle olan ilişkilerini inceleyeceğiz. Evet, öncelikle Abbasilere bakalım. Abbasiler yedi yüz elli ila bin iki yüz elli sekiz yılları arasında varlığını sürdürmüşler. Ee, yine Emevilerin, yani Emevilerin yıkılmasından sonra yerine Abbasiler Devleti kuruluyor. Ee, Ebul Abbas Abdullah tarafından kurulmuştur. Ee, neden devletin adı Abbasiler? Çünkü Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan geldikleri için devletin adını da Abbasi, hani Abbas'tan gelen Abbasiler şeklinde koyuyorlar. Abbasiler e, devletin, Abbasi devletinin başkenti Bağdat ve e, Abbasiler en parlak dönemlerini e, hükümdar Harun Reşit zamanında yaşıyorlar. Harun Reşit Bizans'taki iç karışıklıklardan yararlanıyor ve Ankara'da Bizans'ı yenilgiye uğratarak vergiye bağlıyor. Sonrasında Abbasiler Emevilerin izlediği Arap üstünlüğü politikasını uygulamıyorlar arkadaşlar. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Burayı altını çizelim buranın.
Ee, şöyle. Çünkü şöyle söyleyebiliriz. Emeviler e, Arapları üstün görüyorlardı ve e, Arap hani o bölgede yaşayan veya Emevi devletinde yaşayan Arap olmayan herkese karşı farklı bir politika uyguluyorlardı ki orada yaşayan e, Türkler de vardı arkadaşlar baktığımızda. E, o yüzden farklı bir politika izlemiyor e, burada Abbasiler. Bu bizim için önemli bir ayrıntı. E, çünkü bu Abbasilerin e, Arap üstünlüğünü saymamaları, yani böyle bir politik uygulamamaları Türklere bir yol açacak. E, burada da Halife Mutasım var o dönemde Abbasi halifesi. Onun zamanında Türkler e, bu politika güdülmediği için ordu komutanlığı ve devlet yönetiminde önemli görevlere getirilebiliyorlar. Yani Türkler de yönetimde yer almaya başlıyor. Aynı zamanda orduda komutanlık yapmaya başlıyorlar. Tabii bu Türklerin önünü de açacak, aynı zamanda e, bu şekilde e, önemli görevlere ve devletlere gelmelerini de sağlayacak. Onlara geleceğiz. E, Türklerden oluşan orduları Anadolu'da Avasım adı verilen şehirlere yerleştiriyorlar arkadaşlar. E, ve Samarra şehri var. E, yine Samarra şehri de Türklerin Araplara karışıp savaşçılıklarını kaybetmemesi üzere kuruluyor. Yani e, burada Türkler savaşçı bir kimliğe sahip olduklarını zaten biliniyor. Ve bu savaşçı yapılarını kaybetmemesi açısından, Arapların içine karışmaması açısından, çünkü Araplar e, savaşçı bir toplum değil. Daha ziyade daha tembel bir toplum aslında baktığımızda Araplar. Bu sebeple onları ayrı bir şehre yerleştiriyorlar ki aralarında kaynaşıp asimile olmasınlar diye. Evet, dokuzuncu yüzyıldan itibaren de Türklerin yönetimin, yönetimdeki etkileri artmaya başlayacak. Çünkü öncelikle Gazneli Sultanı Mahmut, Gazneli Mahmut, sonra ise Selçuklu Sultan Tuğrul Bey Abbas halifesini koruma altına alıyor. E, bu ne demek? Türklere sığınmaları demek. Türklerin onlardan daha güçlü bulunduğunun göstergesi. Bu sebeple Türklerin yönetimde etkileri artacak. Ve Abbasiler artık otoritelerin, otoritenin zayıflamaya başladığını görmekteyiz. Bu sebeple Abbas topraklarının otorite zayıflamaya başlayınca e, o bölgedeki komutanlar veya emirler tarafından küçük küçük yeni devletler kurulmaya başlıyor. Peki bu kurulan devletler hangileri? Bakıyoruz hemen. Abbas topraklarında Mısır tarafında Tolunoğulları ve Ihşidiler kurulmuş. Kuzey Afrika'da Aleviler kurulmuş. İran e, ve Irak'ta Büveyhioğulları kurulmuş. Maverünnehr taraflarında Samanoğulları kurulmuş. Horasan'da ise Tahiriler kurulmuş.
E, yıkılışları nasıl olacak? E, Abbasilerin yıkılışına, yani Abbasiler Devleti'ne Moğollar son veriyor. Moğollar diye bahsediyoruz ama arkadaşlar o dönemki Moğol e, ırkının olduğu, yani Moğolların olduğu devletin adı aslında İlhanlılar, İlhanlı Devleti. E, zaten bundan size derste e, bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Belki onuncu sınıflara bahsetmişimdir. İlhanlılar baktığımızda Türk topraklarına, hani Anadolu'ya en yakın bölgede kurulan e, bir devletti. İlhanlı Devleti. En yakın Moğol Devleti Anadolu'ya. Zaten Anadolu'yu yağmalayan, Anadolu'da karışıklıklara sebep olan e, Moğollar İlhanlı Devleti olarak geçiyor. Ama ben yine de her ikisini de gösterdim size, karıştırmayın veya unutmayın diye. E, Moğollar bin iki yüz seksen beşte Abbasilerin başkenti Bağdat'ı ele geçirince Abbasi Devleti'ne son veriliyor. Moğollardan kaçanlar da en yakında Mısır olduğu için, Mısır'daki devlet olduğu için Mısır'daki Memlüklere sığınıyorlar. Ve bu sebeple halifelik Abbasiler'deydi. Sembolik olarak Abbasi Halifeliği, e, devam eden Abbasi Halifeliği bin beş yüz on yedi yılında artık Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethetmesiyle e, bitecek. Yani Yavuz Sultan Selim halifeliği devranına kadar bu şekilde Abbasi Halifeliği devam etmiş olduğunu görüyoruz. Evet, Abbasilerde kültürel gelişmelere bakacağız. Ee, Abbasiler döneminde fetihlerin yavaşladığını görmekteyiz. Çünkü bu dönemde biraz daha kültürel ve sanatsal faaliyetlerin arttığını görüyoruz. İslam uygarlığı en parlak dönemini yaşıyor Abbasiler zamanında. Bu dönemde eski Yunan klasikleri mesela Arapçaya çevriliyor ve medreselerde okutuluyor. Özellikle Platon ve Aristo'nun düşüncelerinden yararlanıyorlar. Bunun dışında Hintlilerden de yararlanıyorlar. Hintlilerin bazı kitaplarını Arapçaya çeviriyorlar ve Hint rakamları ve onlu sistemde İslam biliminde artık kullanılmaya başlanıyor. Sonrasında Çinlilerden mesela kağıt yapımını öğreniyorlar. Ee, Süryanice, Farsça eserler Arapçaya çevriliyor. Mesela bu dönemde en çok çevirilerin olduğunu görmekteyiz. Yani e, içe kapalı bir sistem değil de daha çok dışarıda neler olup bittiğini, dünyadaki diğer uygarlıkların neler yaptığını takip ettiklerini görüyoruz. Ve e, kendilerinde olmayan bilgileri gördüğünüz üzere Süryanice, Farsça yazılan eserleri kendi dillerine çevirmişler. Yine eski Yunan klasiklerini arkadaşlar Arapça, yani kendi dillerine çevirdiklerini görmekteyiz. Bu şekilde diğer uygarlıkların düşüncelerini öğrenmeye çalışıyorlar ve onların buldukları sistemleri yine e, kendi sistemlerine dahil ettiklerini görüyoruz. E, en parlak dönemlerinde Harun Reşit zamanında yaşadıklarından bahsettim. E, bu dönemde zengin bir kütüphaneye sahip Beytül Hikme adıyla bir ilim merkezi kuruluyor. E, bu o dönemdeki çok önemli bir merkez. Sonrasında Moğollar Bağdat'ı yıkıp yıktıklarında tabi Bağdat kütüphanesindeki onlarca kitapta ne oluyor? Harap oluyor veya yok oluyor. Çok büyük zarar görüyor. Ben buna çok üzülüyorum mesela. Ee, bir şehre girdiklerinde e, fetih politikası izlemiyor çoğu e, devlet. E, Türkler gibi değiller e, baktığımızda. O yüzden girdikleri bölgelerdeki mimari eserlere zarar verilmesi ve şehrin yakılıp yıkılması, kütüphane tarzı yerlerin, özellikle kütüphanelerin yakılması benim çok canımı yakıyor bu açıdan. E, çünkü kitaplar çok önemli ve o eski eserler günümüze kadar gelebilirdi. Ancak gelemediler. E, ve şehrin e, suliyetini, şehrin yapısını, mimarisini, şehrin tarihini yakıp yıkıyorlar aslında. E, o yüzden ben buna çok üzülüyorum böyle olduğu zaman. Keşke öyle olmasa da bugüne kadar ulaşan eserler olsaydı mesela. Evet, Abbasiler Devlet Teşkilatı'na bakalım. E, devlet işlerinin yürütülmesi için vezirlik makamını kuruyorlar. E, bunun dışında e, Hazreti Ömer döneminde yine divanlar kuruluyor. Abbasiler döneminde bu divanlar geliştiriliyor ve devletin en etkili kurumu haline getiriliyor. Yine vezirlik makamını kurdukları için halifeler siyasi kimlikleri yerine dini kimliklerini ön plana çıkarıyorlar. Yani halifelik bir dönem siyasi konum haline gelmişti. Halife olan kişi devlet yönetimine de el atmaya çalışıyordu. Ancak vezirlik makamının da kurulmasıyla artık halifeler ne yapıyor? Diyorlar ki siz kendi işinize bakın, biz kendi işimize bakalım. Yani din ayrı çalışsın, devlet ayrı çalışsın şeklinde bir yönetim anlayışı geliştirdiklerini görüyoruz. O dönemde kurulan divan e, teşkilatlarından bahsettik. Peki devlet kurumlarında neler kurulmuş onlara bakalım. Divanda Divan-ı Ceyş denilen kısım askerlik işlerine bakıyor. Divan-ı Beytülmal e, içinde mal geçiyor zaten arkadaşlar. Maldan anlaşılıyor. Gelir ve giderler ekonomi kısmıyla ilgileniyor. Divan-ı Mezalim devlet işlerini, şey, adalet işlerini yürütüyor. Divan-ı İnşa ise yazı işlerini yürüttüğünü görmekteyiz. Bir de e, bunu da bilelim arkadaşlar. Bunu da bilelim kısmımıza bakalım. İslam devletlerine başkentlik yapmış bazı şehirler var. Mesela Hazreti Muhammed döneminden Hazreti Ali, Halife Hazreti Ali dönemine kadar Medine'yi başkent olarak kullanmışlar. Hazreti Ali dönemi Kufe kullanılmış. Emeviler döneminde Şam, Abbasiler döneminde Bağdat, Endülüs döneminde ise Kurtuba başkent olarak tercih edilmiş. Evet, Mısır'da kurulan Türk devletlerine geçeceğiz şimdi. Dört tane Mısır'da kurulan Türk devleti var. Bunları inceleyelim. İlk olarak Tolunoğulları gelecek. sekiz yüz altmış sekiz dokuz yüz beş yılları arasında Mısır'da hüküm sürmüşler. Bakalım neler yapmışlar. Abbasi devletine hizmet ederken bu devletin merkezi otoritesi zayıflaması üzerine Tolunoğlu Ahmet tarafından kuruluyor bu devlet. Zaten bahsettik. Devletler artık burada gücünü kaybetmeye başlayınca başka kişiler veya işte imkan verilen komutanlar veya emirler ufak ufak devletler kurabiliyor demiştim zaten.
Ee, Mısır'da güçlü bir ordu kuran Tolunoğlu Ahmet kısa sürede Suriye, Lübnan, Filistin ve Bingazi'yi fethediyor. Sonrasında Antakya, Adana ve Tarsus'ta kendisi bağlayıp ülke sınırlarını genişlettiğini görüyoruz. Tolunoğulları zamanında Mısır her bakımdan bayındır ve medeni bir ülke durumuna geliyor. Yani imar faaliyetleri başlıyor Mısır'da. Bunu görmekteyiz arkadaşlar. Ee, neler yapılıyor? Mesela cami, han, hamam gibi sosyal ve dini tesisler yapılıyor. Ee, ve hastaneler, eczaneler halka ücretsiz olarak hizmet vermeye başlıyorlar. Ee, bu dönemde Tolunoğlu Ahmet Camii inşa ediliyor ve bu cami İslam sanatında minare geleneğini başlatan ilk eser. Bakın minare geleneği ilk olarak İslam'a nerede başlamış? Tolunoğlu Ahmet Camii'nde başlatıldığını görüyoruz. Nil Nehri'nin akışı düzenlenmiş, hani akışına yön verilmiş, kendi ihtiyaçlarına göre ve e, imar açısından nasıl daha uygun olacaksa nehrin düzenini o şekilde akışını değiştirebiliyorlar. Bunu düzenlemişler ve bu şekilde sulama kanalları ve bentler yaparak tarımı geliştirmişler. Yani suyu toprağa ulaştırmayı başarmışlar. Tolunoğlu Ahmet'in ölümünde e, sadece Müslümanların değil gayrimüslimlerin de ona dua ettiğini görüyoruz. E, bu demek ki Tolunoğlu Ahmet e, idareciliği zamanında tüm halka eşit davranmış, kimseyi kimseden ayırmamış, e, adaletli bir yönetim sistemi kurmuş. Yani halk kimden, yani yöneticisinden memnunmuş. Bu şekilde iki tarafında onlara dua ettiğini görmekteyiz. Bu devlete kim son veriyor? Abbasiler son vermiş. Tekrardan Mısır ele geçirince Abbasiler Tolunoğullarına son vermiş oluyor. Evet, ikinci devletimiz İhşidiler olacak. Bunlar da dokuz yüz otuz beş ila dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında e, hüküm sürmüşler. Görüyorsunuz arkadaşlar kaç yıl baktığımızda otuz dört yıl kadar bir e, hükümdarlıkları var. Böyle küçük küçük seneler zaten çok uzun süreli, süreli şekilde hakimiyet kuramadıklarını görüyoruz. Çünkü ufak yapıda devletler bunlar. İhşidiler de Muhammed bin Togaç tarafından kurulmuş. E, bu kişi Türklerden olup Abbasilere hizmet edenler arasında, yani Türk ama Abbasi devletine hizmet ediyor. E, Hicaz, Şam, Halep ve Humus ele geçirip ülke sınırlarını genişletmişler. E, camiler, hastaneler yine görüyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde Mısır'da cami, hastane, her başa gelen kişi e, imar faaliyetlerinde bulunmuş, inşa faaliyetlerinde bulunmuş. Bunları yaparak sosyal ve ekonomik hayatın canlanmasına katkıda bulunmuşlar. E, İskenderiye, Tinis, Dimyat ve Ferma şehirlerinde kurdukları dokuma tezgahlarıyla tekstil sanayisini geliştirmişler. Bakın bu devletler arasında ilk defa karşımıza çıkan bir şey. İlk defa tekstil sanayisinin geliştiğini görmekteyiz dokuma tezgahları sayesinde. Ee, çok kısa ömürlü olan bu devlette Mısır'da yine Tolunoğulları kadar başarılı olamıyorlar. Çünkü çok e, az bir süre hayatta kalabiliyorlar. Bunlar da Fatimiler tarafından yıkılıp yerine Fatimi Devleti kuruluyor.
Evet, Eyyubilere geldik. Üçüncü devletimiz Eyyubiler. Bunlar da bin yüz yetmiş dört ile bin iki yüz elli yıllar arasında varlıklarını sürdürmüşler. Eyyubilerde de e, bunlar da Mısır'da Fatimi Devleti kurulmuştu Işidilerden sonra. Bunlar da Fatimi Devleti'ne son verip Selahattin Eyyubi öncülüğünde kuruluyorlar. Bu sebeple zaten devletin adı, adı da Eyyubiler oluyor. Selahattin Eyyubi önemli bir karakter. Ee, şimdi yaptığı faaliyetlere baktığımızda anlayacaksınız zaten ki belki bilenleriniz de vardır. Ee, Kudüs Fatihi olarak geçer Selahattin Eyyubi, Kudüs'ü Haçlılardan aldığı için. Görelim neler yapmış. Ee, Mısır haricinde Hicaz ve Yemen'i kendisine bağlıyor. Sonrasında Haçlılarla e, Hıttin Savaşı yapıyor ve Haçlıları bin yüz seksen yedi Hıttin Savaşı ile yeniyor. Ve e, burada Haçlı Latin Krallığı'na son verip Kudüs'ü Haçlılardan alıyor Hıttin Savaşı'yla. Bu zafer tabii kendisine İslam dünyasına büyük bir ün kazandırıyor. Büyük bir komutan oluyor İslam dünyası için. Sonrasında Kudüs'ü Müslümanların eline geçmesiyle üçüncü Haçlı Seferi'ni yapılmak, yapılmak isteniyor. Yani Haçlılar Kudüs'ü geri almak istiyorlar ve üçüncü Haçlı Seferi'ni yapıyorlar. Ee, Selahattin Eyyubi'nin ömrü boyunca e, Haçlılarla savaştığını görüyoruz bu sebeplerden dolayı. Ölümünden sonra yine Eyyubiler devleti Haçlılarla uğraşmaya devam ediyorlar. Ee, Eyyubilerin Yafa'yı almasıyla dördüncü Haçlı Seferi yine başlıyor. Ve beşinci ve altıncı Haçlı Seferlerinde de yine Eyyubiler Haçlılarla uğraşmak durumunda kalıyorlar. Ee, Selahattin Eyyubi'nin ölümünden sonra yine hanedan üyeleri arasında iç çekişmeler çıkıyor ve Haçlıların da saldırıları sürekli devam ettiği için, çünkü e, bütün Haçlı saldırılarıyla uğraşmak zorunda kalıyor Selahattin Eyyubi. Onun ölümünden sonra devlet yine Haçlıların saldırılarıyla mücadele etmek zorunda kalıyor. E artık devlet kendi içinde iç çekişme yaşıyor. Dışarıdan zaten sürekli bir müdahale var. Mecburen zayıflamaya başlıyor ve e, bin iki yüz elli yılında e, Memlükler ele geçiriyor Eyyubi Devleti'ni. E, Türk asıllı zaten e, kurucuları Memlüklerin. Türk asıllı Memlükler tarafından ele geçirilip Eyyubiler Devleti'ne son veriliyor. E, Selahattin Eyyubi kendisi Müslümanları ve kutsal toprakları korumaya adamıştı kendisini. E, bu sebeple kendisine Mekke ve Medine'nin hizmetkarı anlamına gelen Hadimul Haremeyn unvanını veriyorlar ve bu unvanı ilk kullanan hükümdar oluyor kendisi. Eyyubiler kendilerinden önceki Türk devletleri gibi Mısır'da kültür ve medeniyetin gelişmesi yine bunlarda katkıda bulunmuşlar. Neler yapmışlar? Tarımı geliştirmek için yine sulama faaliyetlerine önem vermişler mesela. Sonra Avrupa devletleriyle ticaret anlaşmaları yapıp ekonomik hayatı canlandırmaya çalışmışlar. Ve ülkenin her yerinde okul, medrese, kütüphane, han, kale gibi inşa faaliyetlerinde bulunmuşlar.
E, ordularında kullandıkları arma sistemiyle de Haçlı şövalyelerine örnek olmuşlar. Şimdi haçların işaretini biliyorsunuz. Şöyle bir işaretleri vardı değil mi arkadaşlar? Haç işareti. E, bunlar Haçlıların e, askeri formalarının üzerinde çok fazla sembol olabiliyor. Haç sembolü zaten hepsinde var. E, bu arma sistemine kim kimden örnek almışlar demek ki? Eyyubiler devlet örnek almışlar. Zaten Haçlılar tüm çatışmaları neredeyse Eyyubilerle yaptıkları için toplam altı tane Haçlı seferi var. E, üç, dört, beş e, baktığımızda yine e, ikinci Haçlı seferi. Bunlar Eyyubilerle karşılaştıkları için en çok onlarla haşır neşir olmuşlar. Evet, son devletimiz Memlükleri de göreceğiz. Bunlar da bin iki yüz elli ila bin beş yüz on yedi yılları arasında varlıklarını sürdürüyorlar. Ta ki ne zamana kadar? bin beş yüz on yedi diyoruz. Neden? Çünkü Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ın fethine kadar varlıklarını sürdürmüşler. Bayağı uzun zaman yaşamışlar Memlükler. Türk asıllı bir devlet zaten. Görelim. Aybek tarafından kurulmuşlar. Türk ve Çerkez asıllı, e, asıllı kişiler tarafından iki bölüm halinde yönetilmişler. Ancak bütün özellikleri Türk olduğu için bu devlet Memlük Türk Devleti olarak kabul edilmiş. Aybek'in vefatından sonra yerine Baybars geçiyor. Baybars Memlükler'de çok ünlü bir komutan. E, Moğolların Abbasileri yıkmasından sonra Baybars'a sığınan Abbas halifesi var. Dolayısıyla halifeliği ne yapıyorlar? Abbasiler Memlüklere sığınınca devlet bünyesinde koruma altına alıyorlar. Ancak halife hiçbir siyasi yetki vermiyorlar ve halifeliğin dini nüfusunu kullanıyorlar. Yani burada şunu görüyoruz. Şimdi Abbas halifesine gelmişsin, e, koruman altına almışsın. Peki ben ona neden bir siyasi görev vereyim? Neden onu devlet yönetimime katayım? Öyle değil mi? Yönetim zaten bende. Ben neden başka bir devletin e, halife de olsa yönetimime karıştırayım diye düşünüyorlar ki haklılar da. Bence çok da mantıklı bir karar vermişler. O yüzden e, halifenin dini nüfusunu da kullanmışlar bu şekilde. E, kendileri güçlerine güç katmışlar. E, bence uzun yıllar yaşamalarının sebeplerinden birinin de bu olabileceğini düşünüyorum ben. E, Baybars Haçlıların elinde bulunan Suriye kıyılarında kaleleri de alıyor ve Antakya'yı alıyor. Bu şekilde son Haçlı kalıntılarını da artık Orta Doğu'dan siliyor. Ve Moğolları bin iki yüz altmış yılında Aynı Calut Savaşı'nda yenilgiye uğratıyorlar. bin iki yüz yetmiş yedide ise Elbistan'da Moğolları yenilerek Moğolların batı tarafına geçip orada devam etmelerini, faaliyetlerine devam etmelerinin önünü kesmiş oluyorlar. İslam dünyasındaki askeri ve siyasi üstünlük de İstanbul'un fethinden sonra kime geçiyor? Osmanlı'ya geçiyor. Ee, onlara karşı da o yüzden düşmanca bir tutum izlemişler Memlükler. Zaten e, süreç zarfında Memlüklerle çok fazla ilişkilerimiz var. E, çok fazla e, aşırı neşiriz. Bunu onuncu sınıf derslerinde zaten göreceksiniz arkadaşlar.
Sonrasında Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altı Mercidabık Savaşı'yla ve bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşları'ndan sonra Mısır'ı ele geçiriyor ve bu şekilde Memlükler Devleti yıkılıyor. Halifelik makamı da kime geçiyor? Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Osmanlı'daki ilk halife kim oluyor o zaman arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim oluyor. Evet, Memlüklerde kendine güvenen ve yeterince güçlü olan her komutanın sultan olma hakkı vardı. Zaten bu şekilde sultan olmuşlardı birçok komutan, Türk komutanlar. Bu dönemde Memlük, bu nedenle Memlükler çok fazla komut, e, sultan görmek zorunda kalıyorlar ve e, çok fazla sultan olması, devlet otoritesinin sürekli değişmesi de merkezi otoritenin kurulmasını engellemiş olacak. E, Memlüklüler Türk kültür ve uygarlığını, Türk yönetim sisteminin Mısır'a yerleşmesine çok önemli rol oynamışlar. Hükümdarların tamamı mesela Türkçe konuşmuş. Bu önemli. Bu dönemde Türk dili ve edebiyatı için bir yükselme devresi oluyor. Türkçe resmi dil olarak kabul ediliyor ve birçok eser Türkçe olarak kaleme alınıyor. Bunlar arasında Memlük Sultanı da Kansu Gavri'nin de şiirlerinin olduğunu görüyoruz. Memlüklerle tarım ve ticaretin gelişimiyle Mısır ve Suriye'deki imar faaliyetleri de hız kazanıyor. Yine onlar da ne yaptırmışlar? Cami, medrese, türbe, çeşme ve bunun yanı sıra askeri mimari de gelişmiş. İşte mesela Kahire, Halep, Şam kaleleri yapılmış. Yani askeri amaçlı yapılan bir inşa faaliyetleri. Bunlar da Türk askeri mimarinin örnekleri olarak sayılabilir. Aynı dönemde Mısır'da tunç, bakır ve cam işçiliğiyle oymacılık ve dokumacılık sanatlarının da ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, birkaç sorumuz var. Bunlara bakalım. Birinci sorumuzda Mısır'da kurulan ikinci Türk devleti hangisidir diye sormuş. Şıklarımız gelsin. Evet, A. Fatimiler, B. Eyyubiler, C. İhşidiler, D. Tolunoğulları, E. Abbasiler demiş. İlk devletimiz hangisiydi? Mısır'da kurulan Tolunoğulları'ydı. O zaman bu değil. Peki bundan sonra kim kurulduğuna bakacak olursak. Ee, bize Türk devleti olarak sormuş arkadaşlar. Baktığımızda. Bunlar kim oluyor? İkinci Türk devleti baktığımızda C şıkkı olacak arkadaşlar. İhşidiler ikinci kurulan devlette. Ee, daha sonrasında kim kuruluyordu? Eyyubiler kuruluyordu. Üçüncü devlet. Dördüncü devlet ise Memlüklerdi. Daha yeni gördük zaten. Evet, ikinci sorumuz. Türkçe resmi dil olarak kullanılmıştır. Türkçe eserler yazılmış ve hükümdarlar da Türkçe konuşmuşlardır. Yukarıda verilen ifadeler hangi devleti anlatmaktadır diye sormuş. Şıklarımız gelsin.
Evet, Tolunoğulları, Endülüs Emevileri, Eyyubiler, Memlükler ve Abbasiler. Şimdi biz Endülüs Emevileri ve buradan Abbasileri ne yapabiliriz arkadaşlar? Eleyebiliriz. Çünkü Endülüs Emevileri zaten İspanya'daydı. Ee, e, Abbasileri de eliyoruz. Hangi devletler kaldı Türk devletleri olarak? Tolunoğulları, Eyyubiler ve Memlüklüler kaldı. Bunlar arasında ise en son anlattığım, en son e, Mısır'da kurulan Türk devleti Türkçe'ye bu kadar önem vermişti. Hangi devletti o? Memlüklüler'de. Cevabımız D şıkkı olacak. Son sorumuz. Emevilerin yıkılmasıyla İspanya'da kurulmuşlardır. Başkent Gırnata'dır. Kurucusu Muhammed bin Ahmer'in İspanya'daki güçlere teslim olmasıyla ortadan kaldırılmışlardır. Yukarıda bilgileri verilen devlet hangisidir diye sormuş. Şıkları alalım. Evet, Memlükler, Eyyubiler, Abbasiler, Işidiler ve Beni Ahmer Devleti. Şimdi e, baktığımızda başkent Gırnata demiş. İspanya'da kurulmuş demiş Emevilerin yıkılmasından sonra. Yani İspanya'da kurulan bir devlet arayacağız biz. O zaman zaten şıklara baktığımızda İspanya'da kurulan devletlerden arkadaşlar tek bir tanesi gözüme çarpıyor. Tabii bize en büyük ipucunu hangisi verecek? Şuradaki isim. Evet. Ahmer zaten devletin adı. Beni Ahmer, cevabımız E şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Gelecek derste görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve e, videonun altındaki linke tıklayıp ödevinizi yapmayı unutmayın.